Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı başarılı oyuncumuz Gökberk Demirci ve güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. İkilinin en güzel görüntülerinden hazırladığım en özel videoları sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.